Devir, ıskat, telkin var mıdır? Şimdi bu devir ne biliyor musunuz? Devir, işte adam vefat ediyor. İşte bunun kaç yaşında? Diyelim ki 60 yaşında. Ne zaman ergen olmuştur bu? Diyelim ki 15 yaşında erkekse filan. Ne var? Arada 45 sene var. O 45 seneyi 5 vakit namazla çarpıyorlar. Bu adamın namaz borçlarını birer fitreden hesap ederek belli bir parayı ortaya koyarak onu veriyor, alıyor, veriyor, alıyor, veriyor, alıyor, belli sayıları tamamlıyor. Adam namazdan kurtuluyor. Allah zekattan kurtuluyor. Varsa fitre borcu ondan kurtuluyor. Yemin kefaretinden kurtuluyor. Oruç borcundan kurtuluyor. Ya adam yani istesen de cehenneme gidemiyorsun yani. Öyle böyle bir mekanizma. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bu Allah aşkına ya. Böyle bir şey yok. Billahi tallahi yok böyle bir şey yani. Bu böyle sanki dinin bir şeymiş gibi. Ya kardeşim adam fakirse demek ki canı çıktı bu adamın. Yani iskat yapılacak malzemesi yoksa bitti. Din olduğu gibi zenginlere çalışan bir kuruma dönüşür. Yok böyle bir iskat, devir. İskat günahı düşürme işlemi. Devir de belli bir parayı belli sayılarda birilerine alıp vermekten meydana gelen bir işlemin adıdır. Sadece söylüyorum. Sadece ve sadece bir komedidir bu. Bundan bir Müslümanın behemhal elini çekmesi lazım. Ha, bir adamın yemin kefareti var mı? Ölen için söylüyorum. Veya oruç borcu var mı? Veya zekat borcu var mı? Veya adadığı, vasiyet ettiği bir ekonomik yükümlülük bıraktı mı geriye? Ha, onlar kuruşu kuruşuna varisleri tarafından ilgililere teslim edilmelidirler. Buna mecburdurlar. Varsa oruç borcu onun kefareti anlamında fidyesi. Varsa bozduğu yeminler onun kefareti olarak fidyeler. Veya işte birine borcu varsa o borcun ödenmesi veya birine bir hayır vasiyet ettiyse onun ödenmesi gerekir. Böyle 3 kişi 5 kişi bir araya gelip belli mekanizmalar işleterek işte yalandan kabiltü ve vehebtük, kabiltü ve vehebtük, kabiltü derken veriyor, vehebtü derken alıyor filan. Yani işi böyle magazine mahkum etmenin bir alemi yok. Kur'an ciddi bir dini sunum kitabıdır. O kitabı başka bir işte gülünç şeylere alet etmemek lazım. Bir de telkin var. Telkin nedir? İşte telkin aslında Peygamberimizden rivayet edilen bir hadiste diyor ki, buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselam, Lakkinu ala mevtaküm kelimete tehlil.
Yani ölmek üzere olanların yanında la ilahe illallah türü cümleler söyleyin. Hatta bir de uyarıda bulunuyor. Diyor ki Peygamberimiz, bunu o ölmek üzere olanın sevdiği adamlar söylesinler. Onun gıcık olduğu biri oralarda bunu söylerse adam, yani ölmek üzere olan adama kızdığı için la ilahe illallah demeyebilir. Son derece nezih, son derece hassas bir noktaya temas ediyor Peygamberimiz. Hayatını la ilahe illallah üzere yaşayan, ölürken de la ilahe illallah'ı dillendirerek ölür Allah'ın izniyle. Onun yanında bunları hatırlatmak dinen herhangi bir olumsuz sonuç vermez. Bunda yadırganacak herhangi bir husus yoktur. Zorla adama la ilahe illallah de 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 diye dayatmanın da bir alemi yok. La ilahe illallah üzere yaşayan la ilahe illallah üzere ölür Allah'ın izniyle. La ilahe illallah'a düşman olan adam da son anda la ilahe illallah filan diyemez zaten. Kişi nasıl yaşarsa öyle ölür. Nasıl ölürse öyle dirilir. Nasıl dirilirse öyle yargılanır. Nasıl yargılanırsa öyle muamele görür ve nasıl bir muamele görürse öyle bir yere sevk edilir. Cennetlikse cennete, cehennemlikse cehenneme sevk edilir. Peki mezarların üzerindeki telkin nedir? Bunun da hiçbir aslı astarı olmayan bir şeydir. Ben bunun adını aslında ölüye kopya vermek diye ifade ediyorum. Adam bilmiyor, yandaki ona söylüyor. İşte biraz sonra melekler gelecek sana Rabbin kimdir diye soracak. De ki Rabbim Allah'tır. Peki melekler bilmiyor mu o cevabı kimin verdiğini? Oradaki vermiyorsa cevabı ölen, yukarıdan aşağıya söyleniyorsa cevabı aslında kimin verdiğini ıskalıyorlar mı? Hani hala diyelim melekler bilemedi. Haşa Allah da mı bilmiyor bunu? Haşa ve kella yani. Oluyor mu şimdi bu işler yani? Ölenler için yapacağımız iyilikler var. Onlara dua ederiz onlar için ve onların bıraktığı mallardan hayır ve hasenat olarak dağıtırız. Bunlar bizim yapacağımız işlerdir. Yapmamız gereken işlerdir. Canımızı acıtacak fedakarlıkla yapar ve ondan sonra dua ederiz. Allahu Teala da duamızı inşallah kabul eder. Ben üniversitede hocayım mesela. İki öğrenciyi sözlüğü yapsam, onun birine sorsam, o bilmese de yanındaki ona kopya verse, ben ikisini de sınavda bırakırım. Kopya vereni de kopya verileni de. Ama ille de bir bilgiye puan vereceksem o puan kopya verenindir. Yani o biliyor çünkü öbürü bilmiyor. Yukarıdaki biliyor, aşağıdaki bilmiyor. Puan aşağıdakine yazılıyor. Siz ondan sonra da mezarlıkta kopya vermeyi din haline getirin. Ondan sonra da öğrencilere deyin ki kopya çekmek günahtır filan diye. Sen onu uyguluyorsun ya hayatının ölüm anında, ölüm sonrasında kopya vermek. Bunlar doğru şeyler değillerdir. Kelime-i tevhid, kelime-i tehlil Ölmek üzere olan insanların yanında tekrarlanır. Bu peygamberimizin bir tavsiyesidir. Ama öldükten sonra böyle mezarın başına geçip aşağıdakine kopya vermek gibi bir işlem inanın dini herhangi bir referansa sahip değildir. Bir de böyle eğilerek konuşuyorlar. Sanki aşağıdaki duyuyormuş gibi. Allahu Teala Fatır Suresi 22. ayette sen kabirlerde olanlara hiçbir şey duyuramazsın diyor. Fatır 22. ayette bunu söylüyor. Bir de böyle eğiliyor sanki oradan bir şey duyuyormuş gibi. Meryem Suresi 98. ayette Peygamberimize diyor ki sen şimdi onlardan hiçbir şey hissedebilir misin? En küçük bir tıkırtı olsun duyabilir misin diyor. Peygamberimiz işittiremiyor ve duyamıyor. Belki yukarıdan aşağıya işittirdiğini veya duyduğu numarasını yapıyor. Ben insanoğlunun ahiret yolculuğunda kendi fedakarlıklarıyla öbür alemi inşallah kazanabileceği inancındayım. Biz de ölenler için dua ederiz. Bizim için de dua edilmesini kardeşlerimizden isteriz. Dua edenlerden ve duaya layık görülenlerden, duası müstecap olanlardan ve nihayetinde bağışlanmayı hak edip cennetle ödüllendirilecek yiğitlerden olabilme duası ve niyazıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum.